Isparta'da görevli Astsubay Üst Çavuş Necdet Çalış, geçici görevle Kuzey Irak'a gitti. Kuzey Irak'ta Pençe Kilit Operasyonu kapsamında teröristlerle girilen çatışmada Piyade Astsubay Üst Çavuş Necdet Çalış, Piyade Sözleşmeli Er Emrah Gündüz ve Piyade Sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş şehit oldu. Şehit haberleriyle tüm Türkiye yasa boğulurken, Isparta'dan Pençe Kilit Operasyonu kapsamında Kuzey Irak'a görevli olarak giden Piyade Astsubay Üst Çavuş Necdet Çalış'ın şehadet haberi de ailesine ulaştırıldı. Şehidin Isparta Modern Evler Mahallesi'nde yaşayan eşi Pınar Çalış'a acı haber verildi. Eşi Pınar Çalış'ınsa Gelendost ilçesi Balcı Köyü nüfusuna kayıtlı ve bir aylık hamile olduğu öğrenildi. Öte yandan Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı Toktamış mahallesinde yaşayan şehidin babası İsa Çalış ve annesi Sahra Çalış'a askeri yetkililer tarafından şehadet haberi verildi. Acı haberin verilmesi üzerine anne Sahra Çalış gözyaşlarına boğuldu. Şehidin baba ocağına Türk bayrağı asıldı. Şehit Necdet Çalış'ın 3 kardeşinin daha asker olduğu öğrenildi. Şehidimiz Adana'nın Ceyhan ilçesinde son yolculuğuna uğurlanacak.